Mermisini gönderiyor.
Bacon'a.
Noise skoru garantisi geldi. Bacon Time'dan bir oyuncu yerde. Kecth şimdi bir oyuncuyu yere çekti. Diğer oyuncuyu da yere çekmeyi başarıyor.
Yes, yes.
Kecth arkayı boşalttık artık.
Yes.
İstediği erken çatışmadan kaçabilmiş değil diyecektim ama burada Action'ı yere yığıp bir de üstüne garantisini de alacak üst bölgeye doğru gelen bir rakip daha var.
Ohohoho!
Alhaje. Keş'ten denemeler var ama maalesef biz burada bitmeye oldukça yakınız. Kecth müthiş arkadan geldi.
Ohoho!
İnanılmaz, hepsini ipe diziyor Kecth. Skorları da almayı başarıyor Solkay yerde ama bire bire kaldı bu pozisyon.
O da
Order hocam selamlar. O evi alırsan ya PK zaten yemin etmiş Nova oynamasın bu oyun diye içeriye girecekler ama Order çok ciddi hasar veriyor burada ilk rakibine. Şimdi ayak oyunlarıyla beraber ilk kilini de düşürecek. Tensa yerde, Kups'un da sağlığı bir o kadar. Kit bastığının farkında. Prefire'larla beraber içeri girecek ve onu da bitirecek Order.
Nova'ya bak be.
Tik AJ bombasıyla çekiyor. Frozen yerde birbirlerine çelme takıyorlar Jimmy. Skra'yı da aşağı çekecek. Jimmy bir de üstüne Action'ı da aşağı çekiyor.
Ohoho!
Solver.
Sword elendi.
Temsilcimiz 4 skora kadar çıkmış durumda. Solkay misaili düşürmeyi başardı. Evos ve SG arasındaki savaş şu anda çözümlenemiyor ama Evos'a bakar mısın neler yapıyor?
Nima. 2 geldi. 3 geldi.
UMPC ile birlikte 3'ü de buluyor ve USC kadrosu.
Solkay rakibinin çok sıkıştığının farkında. Rakibi şimdi oradan çıktı. Las garantisini almak isterken Solkay ona döndü ama hayır. Mafya boyu açıkta. Solkay bu mermileri kaçırma. Hadi Solkay.
Haydi ben Solkay. Hadi Solkay.
Hadi Solkay. Hadi. Bunu yapabilirsin ve Solkay.
Solkay.
Lütfen. Helal! Helal! Solkay çok tehlikeli bir pozisyon, bombayı burada Tixie'ye doğru yolladı.
Solkay.
Güzel bir bomba Meku yerde, Tixie yerde bir anda. Ne kadar iyi bir bomba geliyor Solkay'dan. Kitsune her ne kadar karşılık vermek istiyorsa da yeterli değil. İlerlemek istiyoruz. Garantiler geliyor.
Keşke geldi.
Kitsune dışarıda ve geldi.
Keşke geldi.
İnanılmaz. Stalwart'ta bir oyuncu yerde kaldırılıyor ama biz şu anda iki oyuncuyla ayaktayız. Yani bir anda paramparça oldular ama.
Çünkü açıkta kaldı belki. Tamam oradan çıktın da.
Şimdi burada bir bomba çekiliyor. Bomba atıldı ileri bölgeye doğru ve Bacon'ın sonunu getiriyor.
Ne bomba be. Ne bomba be. Feria'nın tam çıkışında kalmış oldular ve burada ortalık karıştı. Fire Flux'la PK üzerinde bir savaş söz konusu. Lutz skorları çekmeye devam ediyor.
Haydi lan!
Bir skor daha çekiyoruz ve PK'yi artık lobiye göndereceğiz. Az önce konuştuk bir senaryoyu.